Esselamu Aleyküm, Esselamu Aleyküm, abunatıla. Tanrı işleyişte devam ettik durmuz. Xil xil rezmirdeki tanrılarımız bu. Asartımet çöp. Tanrılar ile mürkata danıştırıp edemiz. 60'lık rezmirdeki tandırlarımız. Teynem sarı rengi biz ek verilgen. Üstüne mazaki vurulgan. 60'lık ve baytalat tanrımız. Ne yapsanız da 5-6 ansı kaldı. Somsa yapsanız da 70 somsanı. Konuyu üz bağrına aladı. Bütün 70 santim oyuna çıkıldı. İşleri pişken halatta buladı. Futbolu'na geri adam olsak 1 milyon 600 milyon. Gelişen yeri bu. Bu kadar puan yapmışlık Rezmir. Bu an çetçi katarımız. 70'lik Rezmir'e ikramlılarımıza gelecek. 70'lik Rezmir'e ikramlılarımıza non yopsangizlar o'n to'rak non sig'adi somsa yopsangizlar yuz so'msa sig'adi bemalol muna tundan keladigan bo'lsak yetmishlik ikki milliondan xorazm qoraqalpoq bo'yicha доставкаm бесплатный birov lik kerak birovi yetmishlik kerak birova saksonlik kerak kimga qaysi razmer kerak bo'lsa murojaat qilaveasizlar yetkazib beramiz Çetçi Katar'a geldiğimizde Çetçi Katar'daki tandırlarımız 80 lik de baytaladı. 80 tandırımıza nan yapsanızla 13-14 çörek nan sıkadı. Somsa yapsanızla 140-150 bris somsa sıkadı bu içine. İşler tekrar akargan boladı. Şerevesi yağ vurulgan boladı. Bargandaki yağ vuruşun gerek, şere vuruşun gerek de Doğru nan orası da, somsa halatta boladı. Buna mı yet yazıp verem? Karazım karakalpa boyca da statkemiz besifalı atmayın. Ulayatlıdan çıkadı onu bozar. Ulayatlara gelişken kaldı. Dastap alıp cönete veremiz. Ulayatlara katnaf duran şopurlarımız bu. İşançlı. Tandırın sıfetine. Ulayatlardan mı oladın bozar? Tandır bana yetip geleme dedi olduğu için. Tandır yetip barınca bize cevap veremiz tandıra. Kime şimdi tandırla gerek olsa ama azıda tavırsızla çok. Halasamızla gelip durup, görüp durup üstünde tandırını alabiliriz. Yani. <laughs>